Çorum Belediyesi'nin evsel atıkları elektrik enerjisine dönüştürecek Biyokütle Enerji Tesisi üretime başladı. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, tesisi ziyaret ederek yetkililerden bilgi aldı. Aşgın, belediyenin yıllık elektrik tüketiminin tamamını yenilenebilir enerji kaynaklarından karşılamayı hedeflediklerini söyledi.
Sadece kendi elektriğimizi, kendi enerjimizi temin etmenin ötesinde mutlaka daha fazlasını üretmemiz gerekiyor diye bir sözümüz vardı. Bir takım projeler açıklamıştık. İşte o açıkladığımız projelerden bir tanesi de bu projeydi. Biyokütle elektrik tesisi. Hemşehrilerimiz daha kolay anlaşsın diye, sadece anlaşılsın diye çöpten elektrik üretimi diye ifade edebileceğimiz bu tesis. Çünkü hakikaten enerji çok önemli. Biz arkadaşlarımızın bana verdiği nota göre 20-22 milyon kilowatt saat elektrik enerjisi tüketiyoruz yılda. Şu an 14 milyon 515 milyon civarındasını RES'ten, rüzgar enerjisinden elde ediyoruz. Burayla buradaki makası daha da daraltacağız. Tabii burada 14 milyon 500 bin, yaklaşık 15 milyonluk kilowatt saatlik bir elektrik üretimi olacak yılda, bir yıl boyunca. Yaptığımız anlaşma gereği bunun %22'si kar paylaşımı modeli nedeniyle belediyemize ait. Dolayısıyla buradan bizim 3 milyon kilowatt saatin üzerinde bir artımız olacak. 15 milyon rüzgar enerjisiydi. 3 milyon da buradan 18 milyon. Demek ki bizim tüm enerjimizi karşılayabilmek için çok az bir şeyimiz kaldı. Tükettiğimiz tüm enerjinin aşağı yukarı belediyemiz tarafından üretildiği bir noktaya belediyemizi taşımış olacağız. Bu da bizim açımızdan çok önemli. Verdiğimiz sözlerin karşılığının yerine getirilmesi bakımından çok önemli. Rabbimize bu anlamda hamd ediyoruz, şükrediyoruz ama bırakmıyoruz. Geriye bir tane enerji kaldı, o da hidroelektrik santrali. HES. HES ile ilgili de projemiz var. Hazırlıklarımız devam ediyor. Biliyorsunuz Koçhisar Barajımızdan isale hattımız tamamlanmak üzere. Orada 53 kilometreden şehrimiz susuz kalmasın diye, şehrimizde musluklarımızdan içilebilir temiz su aksın diye projemizi 2021 yıl içerisinde, bu yıl içerisinde toplam 106 milyon bedelli bu projeyi tamamlamış olacağız.
Sadece gaz üretmek değil, birçok belediye, birçok ürünlere de burada testlerini ve denemelerini yapmak için bir laboratuvar ortamı sağlamak. Bunun yanında şu an otomasyon sistemi zaten çalışıyor. Şöyle genel olarak tanıtırsak.
Sol olanlar kırmızı, açıklar yeşil, buraya yaklaşmayın diye.
Evet. Gaz üretimi ve kapalı olanlar kırmızı, sarı şu an çöp alımı yapacağımız yer.
Diğerleri aktif şu anda.
Diğerleri aktif şu an. Zaten motorumuz da çalışıyor. Sızdırmazlığı bu nokta sistemiyle sağlıyoruz. Herhangi bir iş güvenliği ya da Eser olmayacak. Bütün önlemlerimizi almış, basınç sensörlerimiz vesaire her şey var. İsterseniz çöp alım için.